Medeniyete dair bir ışık bulduk arkadaşlar.
Bak yine ileride yol gözüküyor. Kafayı yiyeceğim.
Yok, o yollara aldanma sen. Bizim yolumuz düz kanka.
İleride yine bir sol yol gözüküyor.
Yok, sol mol yok ileride.
E oğlum sola dönmemiz lazım.
Lazım da yok yani.
Ya sağa dön sola döneceğiz. Şu kodumun yolundan çıkmak istiyorum. Çarpacak biri öleceğiz.
Sen rahat ol. Rahat.
Rahat olduğum için sıkıntıdayız.
<laughs> Kanka buranın ışıklandırması niye çalışmıyor?
<laughs> Yok çünkü.
Bursa Belediyesi'ne ben kınıyorum yani. Böyle olmaz. Buraya kim bakıyor?
elli iki dakikaya çıktı, kafayı yiyeceğim.
elli iki dakikaya düştü. Kanka demin bir saatti. Bardağı dolu tarafından bak.
Demin kırk dakikaydı.
Orada o. O yoldan götün yiyorsa.
Amına koyayım, millet sanki şeyini savunuyor ya. Dünyasını savunuyor. Her yere köpek koymuş.
Hakikaten ha, iki tane bir sürü köpek. Ne saklıyorsunuz abi siz? Bu kadar yani. Ama bu neye ders oldu? Bir daha motorsuz gelmiyoruz abi. Ben havanın böyle olacağını bilmiyordum. Yağmurlu gösteriyordu oğlum. Baktık ya.